Geçtiğimiz günlerde Bartın'ın Amasra ilçesindeki maden ocağında yaşamını yitiren kırk bir şehidimiz haberiyle hep birlikte üzüldük. Bu vesileyle hayatını kaybeden şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve ülkemize başsağlığı diliyorum. Böyle bir acıdan siyasi rant çıkartmaya çalışanları da milletimizin vicdanına havale ediyorum. Şimdi sizlere bir hikayeden bahsetmek istiyorum. Dünyanın unuttuğu, bizimse hatırımızdan hiçbir zaman çıkmayan Aylan Bebek. Hayatlarını kurtarmak için çıktıkları yolculukları Akdeniz'in karanlık sularında sonlanan milyonlarca mazlumdan biri. Bu büyük insanlık dramının simgesi Aylan Bebek'in hayata veda edişinin üzerinden tam altı yıl geçti. Muğla'nın Bodrum ilçesinde bulunduğu teknenin batması sonucu hayatını kaybeden Suriye uyruklu Aylan Kurdi, yaşasaydı bugün dokuz yaşında olacaktı. Savaştan kaçarak umuda yolculuk yapmak için yola çıkanların yolu maalesef ölüme yolculuğa dönüştü. Sadece Akdeniz sularında otuz bine yakın göçmen hayatını kaybetti. Avrupa'ya gidebilmek için uluslararası karasularında Yunanistan güvenlik güçlerinin takındığı tavır, yaptığı zulüm yüreğinde merhamet olan herkesi üzmüştür, üzmeye devam etmektedir. Biz yeni Aylan bebekler kıyılara vurmasın diye çalışırken Yunanistan Ege'yi bir mülteci mezarlığına çevirme çabalarına devam etmektedir. Yunanistan güvenlik güçlerinin bu zalimce tavrı ortadayken Türkiye'nin göçmenlere yönelik kötü muamele yaptığı iftirasını atan Yunanistan'ı kamuoyunun vicdanına bırakıyorum. Böyle bir konuda dahi haklı görünmeye çalışmayı da utanmazlık ve aymazlık olarak görüyorum. İnsan Hakları Gözlemevi'nin Avrupa Medya Direktörü Edward Sterling, Yunanistan'ın göçmenleri deniz sınırından geri itmesi ve A B'nin bu duruma sessiz kalmasına ilişkin Yunan hükümeti yasaları çiğniyor ve A B de buna rıza gösteriyor dedi. Bu açıklamayı da takdirlerinize sunuyorum. Geçtiğimiz günlerde Astana'da Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ile Rusya lideri Sayın Putin arasında görüşme gerçekleştirildi. Buradan Türkiye Uluslararası Doğal Gaz Dağıtım Merkezi olabilir açıklamaları yapıldı. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hamdolsun oluşturulan tahıl koridoruyla her iki ülkeyle gıdayı konuşabiliyorken şimdi ise enerjiyi tüm dünyanın faydasına olacak şekilde taraflarıyla konuşabilen bir ülke konumuna geldik. Tüm bu gelişmeler Türkiye'nin uluslararası arenadaki gücünü gösteriyor. Özellikle tahıl koridoru ile başlayan sürecin Avrupa Birliği'nin Türkiye üzerinden doğalgaz alacak olmasına gelmesi Türkiye'nin bölgedeki gücünü teyidi anlamına gelmektedir. Cumhuriyet Halk Parti Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun ziyaretlerinin ardından İYİ Partili bir heyetin de A B D'ye yaptığı ziyaret manidardır. Seçime sayılı günler kala bir yandan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi ve genel başkanları ve diğer yandan yerli ve milli olma iddiasını taşıyan İYİ Parti yöneticilerinin ard arda yaptıkları ziyaretler Amerika'nın desteğini alma çabasından başka bir şey olmadığını göstermektedir. Herkesin bir Washington kriteri olabilir. Bizler bu milletin ferasetine inanıyoruz. Bu milletin İstanbul ve Ankara kriterleri vardır. Merhum Muhsin Yazıcıoğlu, vatan aşkı maya gibidir. Sütü bozuklarda tutmaz demiş. O kadar doğru bir söz ki FETÖ'cü basketbolcu Enes Kanter sosyal medya hesaplarından Yunanistan'a olan aşkını bayraklara sarılarak göstermiş. Hain terör mensuplarının Ege ve Akdeniz'deki Avrupa'nın desteği de arkasında alarak da Türkiye'ye karşı düşmanca bir tavır sergileyen Yunanistan'ı savunur pozisyonuna geçmesi Türkiye'nin ne kadar doğru yolda olduğunu kanıtlamaktadır. NATO'daki sözde müttefikimiz Yunanistan'ın terör örgütlerine verdiği destek ve sergilediği düşmanca tavrı ise tarihe not düşülecek bir durum olarak görüyorum. Son olarak Türkiye hedeflerine doğru, emin adımlarla ilerlerken terör örgütü P K K ve onun siyasi uzantılarının kara propaganda faaliyetlerinin bir yenisine daha şahit olduk. Türk Silahlı Kuvvetleri ve kimyasal silahları yan yana getirme çabasında bulunarak kirli odakların temsilciliğini yapanlara buradan ben seslenmek istiyorum. Ne yaparsanız yapın. Kahraman ordumuz dünyanın en haklı ve onurlu mücadelesini tüm hukuki ilkelere ve standartlara bağlı şekilde terör örgütlerine karşı sürdürmektedir, sürdürmeye de devam edecektir.
Gerçekleştirmeye çalıştığınız dezenformasyon ve kara propaganda faaliyetlerine geçit asla vermeyeceğiz. Evlat acısı ve özlemiyle içi yanan Diyarbakır annelerin elinden tutamayanların, şehit ve gazilerimiz için söyleyecek bir sözü olmayanların Kandil'in sözcülüğünü yapmalarını kamuoyunun takdirine bırakıyorum.